Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Nargile Kafe'de Nargile Nasıl Hazırlanır serisinin ikinci videosundayız. Bugün yine çok kaliteli bir nargileci arkadaşımızla birlikteyiz, Ümit'le. Onunla yarı natürel diyebileceğimiz bir nargile hazırlayacağız. Yani şu an malzemelerimizi görüyorsunuz. Onları hazırladık. Şimdi arkadaşlar bu seriyle ilgili de şöyle kısaca bilgi vereyim. Bu seriyi yapmamızın amacı gittiğiniz kafelerde hani ne şartlarda size nargile hazırlanıyor ve ne tarzlarda hazırlanıyor. Yani her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Biz bundan yola çıkarak bu yiğitleri tek tek yakalayıp mutfakta neler yapıyorlar bunları görmek istedik ve bunları size göstermek istedik. Bundan dolayı bu seriye başladık. Yani ilk serimizde gayet güzel bir ilerleme kat ettik. Sayenizde bir ay sürede biz yirmi bine yakın izlenme aldık. Bundan dolayı bu seriye devam etme ihtiyacı duyduk. Şimdi bugün de Isparta'da Fabrika Nargile Kafe'deyiz. Ümit'in mutfağına girdik. Bundan önceki videolarda da bize çok fazla soru geldi. Yani başlangıç seviyeden şu anki seviyeye kadar hangi ekipmanları kullandınız diye. Bunlarla ilgili bilgiyi de alt taraftaki açıklamada Ahmet Murat Baykara'nın YouTube kanalından öğrenebilirsiniz. Oradan ekipman incelemelerini izleyebilirsiniz. Videomuza geçelim. Önce bir Ümit'i tanıyalım. Ne kadardır bu işin içinde? Nerede çalışıyor? İşte nelerle uğraşıyor? Bunlarla ilgili bilgi alalım. Bugün bize ne hazırlayacak? Hangi aromaları kullanacak? Bir söylesin bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. yirmi üç yaşındayım bu arada. Yaklaşık yedi sekiz yıldır, hatta dokuz yıl oluyor aşağı yukarı nargileciyim. Yaklaşık Isparta'da sekiz dokuz kafede çalıştım. Hani tezgah, tezgahım bulundu sekiz dokuz kafede. Ama şu anda fabrika ve Lukka kafede tezgahım var. Bugün sizlere naturel nargile yapacağız. Ama full natural değil tabii ki de, hani masa üstünde olacak. İçi full buz olacak, su olmayacak. Yani tamamen buz olacak. Bir de birkaç meyveyle süsleme yapacağım içine. Full buz olduğu için de biraz daha fresh olacak. Hani yoğun fresh tatlar olacak içinde. Yani içimi de fresh olacak biraz daha. Ananas lüle de yapacağım. Aroma olarak Merle Morra kullanacağım. Hani Adalya ürünü ama yanında tabii ki başka şeyler olacak. Başka markalardan ürünler de var. Yaklaşık beş karışım var içinde. Hani beş aroma var. Fresh bir karışım olacak. Ben sabırsızım. Yapıma geçelim istiyorsanız.
Tamamdır. Ben de bir iki bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlara. Arkadaşlar biz sizin için bayağı bir kafe gezmeye, hatta bu kafelerdeki nargilecilerle işte iletişime geçip onlarla böyle mutfağa girmeye çalışıyoruz. Ama sizden tek bir ricamız var. Abone olun, videoları beğenin lütfen. Hani bizim tek beklentimiz şu an için bu. Şimdi biz yapıma geçelim. Böyle ayrıntılı olarak görüntüleri size vermeye, size iyice anlatmaya çalışalım arkadaşlar.
Arkadaşlar on numara bir nargile hazırladık. Ümit bize bildiğin resmen şov yaptı. Şu an susuz bir şekilde nargileyi tamamen buzla ayarladı. Gayet on numara duman performansı var. Sadece bunun dumanını çekip size gösteremiyorum. Yani şu an çok üzgünüz ama yani bununla ilgili video atamayacağız. Ama cidden aromasından o freshliğine kadar her şey on numara. Şu an uzun süreli deneyemediğimizden dolayı o ananasın ya da içindeki meyvelerin tadıyla alakalı bir gelen aroma yok ama içimi çok rahat arkadaşlar. Hiçbir şekilde ses yok. Yani difüzörden daha etkili bir yöntem. Muhtemelen belli bir süre sonra bu buz eriyince yarıya kadar su olacak ve içindeki meyvelerle karışıp e, aromasını daha fazla vereceğini düşünüyorum. Şu an için benlik hiçbir sıkıntı yok. Aroma cidden yani çok net bir şekilde, çok iyi bir şekilde, mutlu eder bir şekilde geliyor. Arkadaşlar mal bu. <laughs> Şimdi sözü Ümit'e vereyim. Bir de Ümit anlatsın neler yaptı, hangi aromaları kullandı, ne kadar kullandı. Bunları içine koyarken nelere dikkat etti, biraz ondan özet alalım.
Evet, yaklaşık zaten yarım saat kırk dakika sürdü yapımımız. Full buz, buz koyduk içine. E, etrafına meyveler döşedik. Ananasın içine dört tane, beş tane farklı aroma koydum. Kimisi adalya, kimisi buta, kimisi şerbetli, kimisi el fakir. Kimisini harmanladım, kimisini yan yana koydum. Bir de çok az mentol koydum. Hani nane mentolü gibi. Daha sonra altı kat folyo sardım üstüne. Izgara koymadan direkt közü üstüne koyduk. İçim testini zaten nargile gurmesi yaptı. Şahin abi sağ olsun. Hani beğendi de. E şöyle söyleyeyim, buz olmasına rağmen su yok. Hani hiçbir şekilde yakma olmuyor. Yani herhangi bir boğazı gıcık eden hiçbir şey yok. Freshliği de çok has safhada değil. Hani böyle buzlu marpış gibi bazen tıkama yapmıyor. Hani gayet orta seviyede fresh, tatlı. Hani iç, lülenin içindeki bütün aroma geliyor. Hani ananasın doğallığı da geliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bir de içindeki aromaları söylesene. O karışımı bir ver müşteriye.
İçimdeki aromalardan ben birkaç tanesini söyleyeyim. E, Merlin Monroe var. Adalya grubundan geliyor. Daha sonra El Fakir'den Yaban Mersini var ama çok az miktarda. Bir de Adalya'dan Moskova var. Bu fresh bir Moskova geceleri diye geçiyor. Aslında şerbetliyle benzerlik ama aroma benzerliği yok. Daha çok fresh bir tat. Lav altmış altıya benziyor biraz. Geri kalan aromalar da bende kalsın biraz da.
Tamamdır. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Ben kapanışı bir yapayım. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi on numara bir nargile hazırladı bize. Biz yani bu kadar tahmin edip gelmedik. Yani bir şov yap dedik ama cidden bizi çok memnun bıraktı. Ben içimini de tadını da karışımını da çok beğendim. Hiçbir sıkıntı yok. Yani karşılaştığım, gördüğüm hiçbir problem yok. Gayet titiz çalıştı. E zaten videodan da göreceksiniz, becerikli bir adam. Ben size bu videoları özellikle çekiyorum ki el becerisini görün. Bu adam bu nargileyi becerebilecek mi? Gittiğimizde bizi memnun bırakabilecek mi? Bunu anlayın diye. Yani duman olmasa bile siz bu adamın el becerisinden bunu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Ben cidden memnun kaldım. Bunun yanında arkadaşlar biz uğraşıyoruz, bu kadar fazla video çekmeye çalışıyoruz size. Ee, sizden tek ricamız var. Abone olun, videolarımızı beğenin ve işte Instagram'da bizi takip edin. Nargile Gurmesi Instagram hesabımız, nargile derken iki tane E var. Yani sizden tek ricamız bu. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Yani bugün dumansız bir nargile hazırladık ama yapacak bir şey yok. Şartlar bunu gerektirdi. Teşekkürler herkese. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.